Önünüzde cehennemler cennetler, Karanlıkta yürürsünüz bilmeden. Bir kıyamla hatırlanır ayetler, Şaşkın şaşkın bakarsınız bilmeden. Direnişler uzaklarda olmalı, Rahatça söz ederken azalmalı. Şehadetler kitaplarda kalmalı, Sevda kayıp yaşarsınız bilmeden. Sevda kayıp yaşarsınız bilmeden. Dergilerde kahramanlık narası, Küfre hizmet etme gönül yarası. Hain olan kalem alın karası, Yalanı hak yazarsınız bilmeden. Konuşmalar, tartışmalar, ahkamlar, Birkaç sözcük bitiverir kıyamlar. Yüreklerde yeredince makamlar, Saf zihinler bozarsınız bilmeden. Saf zihinler bozarsınız bilmeden. İftiralar, hakaretler, yalanlar, Düşmanlıkta kalmaz vurun vuranlar. Küfre ihbar ve kurtulduk sananlar, Cehenneme koşarsınız bilmeden. Ama zindan şahit olur kıyama, Yiğit erler feda olur İslam'a. Tarih izzet ile durur selama, Siz küfre dost olursunuz bilmeden. Siz küfre dost olursunuz bilmeden.